İyi günler. Şimdi birlikte çıntar köftesi yapacağız. Bu bir nevi e, mücver de sayılabilir. E, mücver de biliyorsunuz e, kabak, patates, havuç tarzı şeyler kullanıyoruz. Bunda çıntar kullanacağız. E, sonra burada bir kilo çıntarım var. E, buna iki tane yumurta koyacağım. E, baharat, tuz ve alabildiğince un. Çünkü un alabildiğince diyorum. E, çıntarın bu nemlilik oranına göre, yaş, yaş oranına göre un değişebilir. E, kıvamı çok cıvık olmayacak. Çok cıvık olursa yağ çeker. Çok da katı olmayacak. E, çünkü bunu tavaya dökme şeklinde pişireceğiz. E, bu çıntarlar bizim bölgede e, Kasım ayının e, ikinci haftası çıkmaya başlar. E, bunlar Marmaris değil, e, Köyceğiz tarafından aldığım, satın aldığım çıntar. İleriki dönemlerde ben size e, buradaki çıntarları da toplamasını göstereceğim. E, çok zevkli bir şeydir bu. Biz burada çıntarın nasıl Karadeniz hamsisi varsa çıntarın her türlü türevini yaparız. Köftesiydi, e, fırında kavurması, sonra ekşilemesi, böreği, bir sürü çeşidi vardır. E, bu Marmara bölgesinde ve başka yerlerde Kanlıca mantarı olarak da geçiyor. E, birazcık acımsı bir tadı vardır. Özellikle kavururken ilk suyunu attırırsak eğer e, tadı daha güzel olur. E, ben bunun köftesini yapacağım dediğim gibi. Şimdi ilk başta rende yapmayacağım çünkü rende sulandırır. Küçük küçük hepsini doğrayacağım. Daha sonra diğer e, içine koyacağım şeylerle birleştireceğim. Çıntarlarımızı doğradık. Tam bir kilo vardı burada. Rende kullanmadım dediğim gibi çünkü sulanmasını istemiyorum. Ee, sadece buna az bir pul biber, biraz acı, sarımsak tozu istiyorsanız e, buna beş diş sarımsak da koyabilirsiniz. Ve biraz tuzum var. E, iki tane de yumurta ekleyeceğim. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım ben. Kırdım. Baharatını öncelikle karıştırdım. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Fazla ezdirmeyeceğiz. Buna çok az yağ koyabilirsiniz birleştirmesi için. Ve birazdan da aldı, alabildiğince un koyacağım. Ee, unun bir yemek kaşığının yarısı, aşağı yukarı bir yarım kilo vardır. Unu, unu az az vereceğim. Birden hepsini koymayacağım. Yedire yedire ve sonuçta bir biraz macunsu bir kıvam olacak. Yedikçe ve az önce tuz koyduk ya içine. Tuz da zaten e, onun suyunu salmaya başladı. Ve unu az az yedire yedire hepsini veriyorum. Ben özellikle karabiber koymadım. Çünkü karabiber biraz baskın bir tat veriyor. Ben karabiber tadı çıksın istemiyorum. Bunda çıntarın tadı daha ön plana çıkacak. Yine bunu yavaş yavaş yediriyorum ben. Bunu yağda kızartacağım. Ayçiçek yağında. İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz. Size kalmış. Bizim şu anda burada zeytinyağımız yok. Birazcık fakir bir işletmeyiz.
Benim böyle küçük bir tavam var. Yani içine ayçiçek yağı koydum. Ee, şimdi burada bunları teker teker kızartacağım. Ee, kaşıkla alıp kaşıkla koyacağım. Ee, hamurum biraz akışkan. Ee, tavaya az az koymak gerekiyor. Çünkü birden tavanın yağsını soğutursak çok fazla yağ çeker. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde bir kaşık koyuyorum. Ve böyle biraz yayıyorum. İçi rahat pişmesi için. Bu şekilde renk alacak. İnce olduğu için zaten hemen pişiyor. Aşağı yukarı bir buçuk dakika bir yüzü, bir buçuk dakika bir yüzü pişecek. Biz bunların pişerken yarısını yedik. Sadece geriye bu kaldı. Gayet lezzetli olmuş. Ee, dişi çıtır, içi de böyle sulu. Ee, sonuç olarak buna e, aslında köfteden öte e, mantar ya da çıntar mücver diyebiliriz. E, tam mevsimi şu anda, yapımı da çok kolay. Gayet sağlıklı. E, yağı da az çektirdik içine. Zaten çok olan yağı da e, bu şekilde peçeteyle aldık. Mutlaka yapınız. E, izleyen herkese ve yapan herkese aş olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.